altı Şubat depreminin birinci yıl dönümünde Çocuk Evleri Derneği tarafından kent merkezinde çok sayıda vatandaşın enkaz altında kalarak hayatını kaybettiği enkazlara balon ve karanfil bırakıldı. Siyah ve beyaz uçan balonlarla karanfillerin bırakıldığı enkazda ölenler anıldı.
Yetişemediğimiz o kadar insanımız, o kadar sevdiğimiz canlar vardı, var ki neden yetişemedik, ne yapabilirdik, nerede şahitlik ettik. Aynı ülkede aynı acıyı yaşayıp ayrıştırıldık. Unutulduk mesela. Belki bir nasıl diye sormanızla kendimize dönüp nasıl olduğumuza bakacaktık.
Depremi ve depremde hayatını kaybedenleri hiçbir şekilde unutmayacaklarını dile getirerek böyle bir çalışma yaptıklarını söyleyen Çocuk Evleri Derneği Genel Başkanı Muhammed Delibaş şu ifadelere yer verdi.
Bugün de bildiğiniz üzere yaşadığımız deprem asrın felaketinin birinci yıl dönümü. Adıyaman'da çok fazla yıkım oldu. Bu enkazda can kaybı çok fazla oldu ve üç kişi sağ kurtuldu. Bu enkaza gelmeyi arkadaşlarımız uygun gördü. Karanfiller bıraktık, oyuncaklar bıraktık ve uçan balonlar astık buradaki enkaza. Buradaki asıl amacımız bu uçan balonlarla burada kaybettiğimiz canlar ölmedi, kalbimizde yaşıyorlar ve onlar birer melek oldu. Asla unutmayacağız, unuttuğumuz an tükeneceğiz. Onun için asla unutmayacağız.